Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, e, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. E, şey tarla yapacağız bu bölümde arkadaşlar. Tabii yetişiyorsa bir şeyler yapmıştım daha demin. E, şu an üç tane şey buldum. Aha, şöyle. Ses gelebilir. Hmm. Aa, dur, demir yapmıştık. Onlardan kovayla su dökeyim. Mantıklıdır. Hayır, o. Orada bulamayız ki. Çok fena kasıyor. Neden? Çok fena kasıyor arkadaşlar. Bu sıkıntıdan bir kurtulamadım. Şimdi dur, demir madene inmiştim arkadaşlar. Bir, e, video dışı. Başarı tamam. Ama nasıl yapılıyordu? Hop, dur. Böyle mi? Dur. Evet. Lan gelmesi lazım. Şu demirleri koyayım. Şöyle. Ha, dur, şu karşı taraf. Aynen şu karşı taraflara ineyim. Şu ağacın tipine bak. İşte Minecraft'ın fiziki fazla lan. Suyu ben bunu doldurmuştum.
Doğru. Oldu mu? Ha, tamam. Ne yapıyor? Yani dökülseniz. Şunlar taştan açılmış. Şimdi. O maden var onlar. Bizim çocuklar arkadaşlar dışarıda. Ses bunlar. <clears throat> Çok kötü arkadaşlar, şu F P S'den gördüğünüz gibi iki gösteriyor. Evet, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar biz yanlışlıkla şu an video geri döndüm. yirmi beş dört dokuz yedi dört beş dört. Bunlar büyüsün. Daha dört dakikamız var. Küçük bir tarla oldu. Arkadaşlar. Tamam. Aç mı kesek?
Dur şu madenden indim. Şeyler alayım. Ben alan altın. Arkadaşlar şeye inmiştik. Ee, bir maden bulduk arkadaşlar. Ray çıktı böyle falan. Köylülerin şeyi galiba. Aşağı yorumları yazmayı unutmayın. Bize rayları aldık böyle. Takılalım diye. Kömür, kömür de aldık. <coughs> Bak, bu şöyle kulaklık sen çıkma. İkinci bölümde tarlayı falan, üçüncü bölümde arkadaşlar tarlayı falan toparlar falan yaparım. Diğer videoda tarlayı büyütme şey yapacağım böyle arazi. Denizin kenarını çok kötü oldu bence. Bu ses neydi lan? Arkadaşlar yorumlara yazmayın. Bu sesi eğer siz duyduysanız yorumlarla mutlaka ve mutlaka yazmayı unutmayın. Ne sesiydi lan? İçeriden sesler geliyor denizin başına. Mesela arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dakika hemen şöyle bitirişimi yapayım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı mutlaka unutmayın ve herkese cümleten selamünaleyküm. Neyse bay bay. Lafı uzatmadan. Görüşürüz.